Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Şimdi önce bazı değişikliklerden bahsedeceğiz yayın konusunda. Çok karışık olduğu, çok herkesin anlayabileceği ölçüde anlatılmadığı söyleniyor. Bu konuda bazı kullanıcılarımızla görüştük. Uzun süredir bizi takip eden. Onların görüşlerini aldık. Aynı zamanda bu işleri profesyonel yapan bir arkadaşla falan da görüştük. Ve sonuç olarak bazı şeyleri filtreleme gerektiği söylendi. Yani yanlış anlaşılmaya müsait olan bazı şeyleri yayınlarda filtrelememiz gerektiği söylendi. Ona uygun bir şekilde bir yenilik yapacağız arkadaşlar kanalda. Daha anlaşılır, daha kullanıcı dostu, daha basitleştirilmiş şekilde anlatmaya çalışacağız bazı şeyleri. Fakat bunun bir pozitif bir negatif yönü var. Pozitif tarafı evet anlaşılabilirliği artıyor ama negatif tarafı da şu. Yani bu sonuçta kompleks bir şey yani. Hani karmaşık bir mevzu bu. Basit bir mevzu değil. Bunu basitleştirdikçe birçok şeyi nasıl anlatayım? Yani birçok şeyi göz ardı etmiş olacağız. Yani güvenilirliği azalmış olacak yayınlarımızın. Ama nihayetinde şunu düşündük. Yani bunu takip eden arkadaşlarımız anlayamıyorsa, önemli bir kısmı anlayamıyorsa o zaman yani hani bir anlamı yok yani. Çok %100 doğru yapsam bile, söylediğin şeyler %100 çıksa bile anlaşılmadıktan sonra bir anlamı olmadığı kararına vardık ve bundan sonra daha basit yayınlar yapacağız. Piyasayı daha basit bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Evet. Bunu konuştuktan sonra gelelim şu operasyona. Şimdi Madagaskar ülkesinde çok değişik bir operasyon gerçekleşti arkadaşlar. Kimseyi suçlamıyorum Madagaskar'da işte. <laughs> Madagaskar'da yaşayan. Bunu yani takip etmesi gereken devlet kuruluşları var. Madagaskar devletinin kuruluşları var. Onların bulup çıkarması lazım yani. Hani bu benim işim değil yani. Tamam mı? Ama ben size olanları basitçe anlatayım. Madagaskar'da bir enerji şirketi ve bunun bir iştiraki var arkadaşlar. Bu enerji şirketi ismi lazım değil. Venezuela'da petrol yatakları ile ilgili petrol çıkartılması ve kömür rezervlerinin çıkartılması ile ilgili bir anlaşma imzalıyor. Bu tabii ki piyasaya servis edildiğinde sanki Venezuela'nın tek ortağıymış gibi falan yani böyle bütün oradaki her şeyi çıkaracakmış gibi servis ediliyor. Ama aslında gerçekleşen şey 500-600 taşeron şirketten bir tanesi olarak buna da belli bir iş veriliyor orada. Bu sırada bir fon yöneticisi, hırslı bir fon yöneticisi, kendi yönetmeninden habersiz bir şekilde bu kağıdın, senedin şeyini, ağırlığını fonunda arttırıyor ciddi şekilde. Para da kazanıyor. Tamam mı? Yani hani aldığı yerden çok yukarı da gidiyor. Fakat gittiği yerde kendisine alıcı bulamıyor. Yani likidite bulamıyor. Hani onu satacak kademelerde onu satabileceği adam bulamıyor. Pazarlayabileceği adam bulamıyor. Tabii sonra durum anlaşılıyor. Yönetmen durumu fark ediyor. Yani o fon yöneticisinin başındaki adam durumu fark ediyor. Yanına çağırıyor bu vatandaşı. Diyor ki hayırdır? Vallahi diyor böyle böyle bunu aldık. İyi de para kazandık. Fakat gittiği yerde satamıyoruz. Şey yok. Vatandaş da diyor ki bunu çöz. Eğer çözemezsen işinle vedalaş. Yani hani bunu bir şekilde piyasaya yedir diyor yani. Ondan sonra bu vatandaş Madagaskar'ın en büyük ticari şehrinde, yani başkenti değil de ticareten en büyük şehrinde bir medya kuruluşuna telefon açıyor. Medya kuruluşuna diyor ki, yani sosyal medya kuruluşu bu. Böyle böyle bir kampanya düzenlememiz gerekiyor. Detayları konuşuluyor falan, belli paralar ödeniyor bu şirkete. Ondan sonra bir bakıyorsunuz Madagaskar sosyal medyasında, ha bu arada da şirket bünyesinde, yani orada bir risk var. Bu riski birazdan anlatacağız. Yaşanan bir olay var, siyasi bir olay var. Bu riski ana şirket bu riskten kurtarmak için kendini bedelsiz bir şekilde burada almış olduğu lisansları bir iştiraki olan ve yani çok kötü durumda olan başka bir şirketin, halka açık olan aynı zamanda başka bir şirketin içine tıkıştırıyor. Tamam mı? Yani bu lisansları, şeyleri, ya bu işi özetle ana, yani iyi olan şirketin bünyesinden çıkartıp iştirakinin içine sokuşturuyor. Ve bunu sanki 0 kilometre habermiş gibi o sosyal medya kuruluşuyla beraber bu haberi birden böyle her yerde görmeye başlıyorsunuz. İşte şöyle oldu, böyle oldu, milyon dolarlık petrol rezervleri bilmem ne falan feşmeken reklamlar yapılıyor.
Şimdi burada mevzu bu şirketin fiyatının yükselip yükselmemesi, hisse senedinin fiyatının yükselip yükselmemesi falan değil arkadaşlar. Yükselebilir, düşebilir, ayrı mesele. Ama burada bir olay var. Yani bu vatandaş satmak istiyorsa alıcı bulamadığı zaman satmak istiyor, alıcı bulamıyor. Gidiyor bunun parasını ödüyor, reklamını yaptırıyor, elindeki malı satıyor bir şekilde. Peki neden bu kadar inatla aslında yakalansa çok büyük ceza alacağını bilmesine rağmen, yani bunu araştıracak, Madagaskar'da bunu araştıracak bir savcı, bir kuruluş yok ama yani velev ki birisi şikayet etti, bakıldı falan filan, denk geldi. Namuslu bir Madagaskar savcısına denk geldi. Rüşvet almayan falan. Çok büyük suç aslında yani. Sonra yani ne yapıyorlar? Bunu niye göze alıyorlar falan, onu konuşalım. Çok büyük bir risk var arkadaşlar. Söylenmeyen şey şu. Venezuela devleti Guyana diye bir devletin sınırında Essequibo diye bir bölge var arkadaşlar. Tamam mı? Bu arada Venezuela'yı bilmeyenler için konuşuyorum. Bu çok petrol zengini bir ülke. Dünyadaki en büyük ikinci ya da üçüncü olması lazım petrol rezervlerinin sahibi olan ülke. Güney Amerika'da. Amerika'nın burnunun dibinde yani. Bu vatandaşların başına önce Chavez diye, sonra da onun şoförü olan, eskiden otobüs şoförü ya da Chavez'in şoförü tam bilmiyorum yani, mafyatik bir tip geçiyor. Ülkenin %45'i, yani eğitimli doktoru, hakimi, savcısı bilmem nesi dürüst olan %45'i ülkeyi terk ediyor arkadaşlar ve açlık o kadar zenginliğin üstünde oturmasına rağmen açlık, fakirlik içinde kavrulan, ölen, yani yavaş yavaş tükenen bir ülke bu. Ve bu vatandaş diyor ki ben referandum düzenleyeceğim, bu bölgeye saldıracağım, bu bölgeyi ülke topraklarına katacağım diyor. Bahsettiği alanın büyüklüğü bizim Ege bölgesinden büyük. Yani işte Ege plus Marmara bölgesi kadar bir bölge arkadaşlar. Haberi de burada bu arada. İzleyebilirsiniz daha sonra kendiniz bulup. Ve bu 9 saat önce gerçekleşti. Yani referandum yapıldı. Halkın %95'i dedi ki Essequibo'yu Venezuela topraklarına katalım. Ve şimdi bir savaşa doğru geri sayım başladı Venezuela'da. Ve Venezuela nerede biliyorsunuz bunu? Biliyor musunuz arkadaşlar? Amerika Birleşik Devletleri'nin burnunun dibinde yani. Ve bu adamlar dünyanın en büyük petrol rezervlerinin üzerinde oturuyorlar. Buraya alacağız dediği bölge de bu arada şu bölge, şu bölge arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bu bölge de inanılmaz derecede petrol zengini bir bölge yani. Tamam mı?
Ve bu vatandaş burada yani. Hani Florida'ya bizden Mısır kadar daha fazladır gerçi ya. Ne diyeyim size, bizden işte Nijerya kadar falan bir mesafede bir şey. Amerika'nın burnunun dibi yani. Ve 9 saat önce bunun referandumu yapıldı ve bu vatandaş o hisse senedinden bu şekilde çıktı arkadaşlar. Tamam mı? Yani dün itibariyle bildiğim kadarıyla bugün itibariyle yani aşağı yukarı elindeki pozisyonun önemli kısmını piyasaya yedirmiş oldu. Şimdi ben o şirket değerlenir, değerlenmez, başarılı olur, olmaz vesaire bir şey demiyorum. Benim kızdığım nokta şu kardeş, yani hani sen bunu alıyorsun bir fiyattan, satıyorsun bir fiyattan. Bunu aldığın yerde, tamam mı? Yani kâr da ediyorsun. İnsanları kandırarak bu riski satmanın ben şey olarak yani şimdi Venezuela petrollerine ortak oluyoruz falan diye iki senedi birden, hem iştirakçısını hem ana senedi Madagaskar'da yani. İki senedi birden milletin eline çakmanın alemini anlamıyorum yani. Tamam mı? Yani evet, yükselebilir mi? Yükselebilir. Rekorlar kırabilir mi? Rekorlar da kırabilir arkadaşlar. Ama işin yapılış biçimi çok acımasızca. Evet, gelelim endeks. Borsa ne oldu, ne olacak? Bahsetmiştik arkadaşlar en son yayınımızda. Yükseliş trendi içindeyiz. Dedik ki şu zirvenin üzerine bir likidite koşusu yaptırılabilir. Bir ihtimal. Tamam mı? Bir ihtimal de buradan aşağı verebilirler. Yani bunu yatay götürüp önemli olan gerçi dolar cinsinden konuştuyduk. Bu Türk lirası grafiği. Önemli olan şu üçgenin vaziyetidir yani. Sanırım şu koşuya götürüyorlar gibi. Çünkü bankalarda bugün tekrar al verdiler arkadaşlar. Mesela Garanti Bankası artık yukarı sardı. Buradan nereye kadar gideceğini kimse bilemez. Bu arada artık spot fiyatları konuşacağız. Yeni yayın dönemimizde vadelileri konuşmayacağız arkadaşlar. Çünkü işlem yapanların önemli kısmını da spotta yapıyorlarmış. Ondan sonra mesela Garanti vardı. Akbank vardı bugün. Hepsini de eklememişim bu arada ya. Kredi vardı. Ha, eklemişim, buradaymış. Evet, yani bunlar artık nereye kadar gider bilinmez arkadaşlar. Yani al verdi zaten tahtaları. Saatlikte de bu bölgeyi geçtiler yani.
Ve bunları tutabilecek bir şey de yok. Baktığınız zaman normalde fiyatlamaya baktığınız zaman potansiyel olarak konuşuyorum arkadaşlar. Buraya gider demiyorum yani. Potansiyel olarak mesela Akbank özelinde 42 liraya kadar yolu var. Yani gitmesinin. Tamam mı? Yani buradan dönseydi kulp açacak diye bekliyorduk. Özellikle şu gap mesela buraya kulp açacak diye bekliyorduk. Hala buraya dönebilir, dönmez diye kaydı yok. Ama breakout'lar gerçekleşti bankalarda. Yani o arada Türk Hava Yolları da çok kritik bir yerden döndü ve yukarı doğru gidiyor. Burada ne demiştik size arkadaşlar? Daha önceki yayınlarımızdan hatırlayın. Şöyle bir şey söylemiştik. O zaman buradaydık. Adam size burada al diyor. Tamam mı? Yanıltıyor. Vatandaş gitsin bir yeri test etsin. Ondan sonra kaldırsın kafayı. Ondan sonra al desinler. Ben de eyvallah edeyim demiştim. Bu tahta da yavaş yavaş ala dönmeye başlıyor. Tamam mı? Ama ya bilen yok şu anda. Girilir girilmez gibi bir şey yapmıyorum. Yorum yapmıyorum. Bazı kağıtlarda dip dönüşleri var. Mesela Aksan. Bunda mesela Alarko'da, Aksan'da mesela dip dönüşleri var. Hani biraz pozitife sarabilir. Bir iki gün, üç gün neyse işte. O arada da endeksi belli bir yere götürebilirler. Konuştuğumuz gibi oradan da aşağıya gelebilir. Ama şunu bilin, bankalar mesela götürebilir arkadaşlar. Yani hani bankalarda mesela ciddi alış var. Şu günlük grafiği açalım bunlarda. Sasa ve Hektaş'ta yavaş yavaş karar bölgesine geldi arkadaşlar. Bunlarda biz mesela dip oluşumlarını 20 lira, Sasa içinde 40 lira olarak vermiştik. Bunun uzun süredir tuttuğu bir tane şey var. Hat var arkadaşlar. Şöyle. Evet. Çizemedik ya. Evet. Bir düşüş trendi var. Bu bugün itibariyle buradan breakout yani kırılım oldu. Sasa'da da zaten daha öncesinde olmuştu. Şöyle. Fakat şunu da unutmayın arkadaşlar. Her kırılım illa fiyatlanacak diye bir şey yok. Mesela bu çok kritik bir yerde şu anda fiyat bakımından. Şöyle göstereyim.
Yani bunlardaki seyir birden farklılaşabilir. Mesela ben Sasa'yı temelde beğenmiyorum şu andaki vaziyetini. Ama şöyle bir gerçek var. Şirketin ederine yakın fiyatlar işte 40 liralar yani. Yani 40 liranın altı ucuz artık. Öyle söyleyeyim yani. Hektaş içinde mesela 19 liraların altı ucuz artık yani spot için konuşursak. Yani ederinin altına ederi yani 20-21 lira vardır, öyle söyleyeyim yani. Bunlarda da öyle bir hikaye var. Bizim şimdi kendi pozisyonlarımızı konuşalım. ODAŞ'ta shortumuz vardı arkadaşlar. Bugün bir ekleme yaptık. Saatlik grafiği açalım. Maintain ettiğimiz pozisyonlar üzerine konuşuyoruz. Burada 11.75'e karşılık geliyordu arkadaşlar vadeli piyasada. X'te yayınımızı yaptık. Gelirse ekleme yapacağız diye 11.75'e geldi. Burada bir ekleme yaptık şu bölgede. Ondan sonra düşüş için bunu da takip edeceğiz yani. EKGO biraz endişelendiriyor beni. Bunda bir short pozisyonumuz vardı arkadaşlar. Bugün çok hacimli bir şekilde yükseliş yaşadı. Ve şu şeyi yukarı doğru kırdı. Yani burada likidite buldu kendisine. Bir an önce aşağı toplamazsa bunda da pozisyonlarımızı değerlendireceğiz arkadaşlar. Eğer aksi durumda zaten stoplarımızın yeri belli. Stopa gelir patlar yani. Bunda bir problem görmüyorum. Onun dışında yayın yaptığımız Petkim vardı. Petkim'de herhangi bir gelişme yok. Yani hani bunda hala bahsettiğimiz seviyeleri takip edeceğiz. Onun dışında Alarko'da long'daydık. Alarko neredesin? Evet. Bu vatandaş da stop olmadık, yükselmedi, düşmedi, yerinde sayıyor. Taşıdığımız pozisyonlar X yayınlarımıza göre bu şekilde. Yeni pozisyon henüz açmadık. Bankalarda düşünebilirdik. İş Bankası'nı bozmuştuk arkadaşlar. Yani şurada şeyden çıkmıştık. Hatırlıyorsanız 22,5 lirada pozisyondan çıkmıştık. O da bugün breakout yani kırılım gerçekleşti. Şey de doğruladı. Yukarı trendini de doğruladı arkadaşlar. Fakat buna yani bulaşmayacağız bir süre. Bu mesela bankalar arasında şu an en ucuz fiyatlanan bu var arkadaşlar. Diğerleri şuralarda. Öyle söyleyelim. Yani baktık bu yükseliş kalıcı bir şekilde devam ediyor. Olmadı biraz girebiliriz yani. Normal şartlarda bakılır yani.
Hani şuralarda falan şu gap dolduktan sonra şuralarda falan tekrar pozisyon açabilirmişiz aslında. Fakat denemedik. Bu beni pişman edebilir mesela. Öyle söyleyeyim. Ama borsada fırsatlar tükenmez arkadaşlar. O yüzden gidenin arkasından ağlamıyoruz. O anda bizim risk boşaltmamız gerekiyordu. Boşalttık. Yapacak bir şey yok. Evet. Şimdilik takip edeceğiz yani. Bankaların durumuna göre endeksin ne olacağı da belli olacak. Ereğli'de tekrar pozisyon alınabilecek yerlere geldi bu arada. Belki bunda da bir long düşünüyoruz. Şöyle. Ama biraz da erken açıkçası yani. Yani şurayı saymazsanız buralarda olabilir. Eğer burayı sayarsanız biraz daha aşağısı var ama şunun altına geliyor. O sakata bindiriyor işi. Yani şu şekilde falan buralarda belki long düşünebiliriz ama henüz erken karar vermek için. Eğer öyle bir şey yapacak olursak, işlem yapacak olursak X'te yayınlarız arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey de görmüyorum. Evet, herkese teşekkür ediyorum. Beni dinleyip zaman ayırdığınız için iyi akşamlar diliyorum.